Ağırlaştırılmış müebbetle yargılanmasını istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve Sayın bütün savcı ve hakim kurulundan istiyoruz bunu. En ağır ceza almasını diliyoruz. Bir kadına cinayettir. Bugün bize, yarın sizlere. Asla yalnız değiliz. Asla sahipsiz değiliz. Hiçbir bayan sahipsiz değildir. Bunu asla unutmasınlar. Nerede olursa olsun bir bayana ölüm değil de çiçek yakışır, sevgi yakışır, saygı yakışır, her şey yakışır. Bakın bugün Hatice Senem hunharca öldürülmüşse yarın binlerce Hatice, binlerce Hatice, Fatma, işte Ayşe, Meltem öldürülebilir. Onun için sesinizi yükseltin. Asla hiçbir zaman susmayın.
Kendisini aldattığını, yine namusuna hakaret ettiğini, kendisini ağır şekilde tahrik ettiğini ifade ederek çok klasik bir savunma yapmıştır. Ağır şekilde işkenceye maruz kalıyor ve şu an adli tıpla netleşmesini beklediğimiz şekilde çok yüksek ihtimal kendisine elektroşok cihazıyla da elektrik akımı veriliyor. İndirim almaya çalışan sanığın indirimsiz şekilde cezalandırılması için elimizden geleni yapacağız.
Cenazeyi alayım sen al. Al bekle. Yok. Buraya koyuyorum. Biz de hamle yapalım. Siyah bırak yanına. Siz indirin arkadaşlar. İndirin aşağıya. Kaldır. Tamam gelin.